Merhaba, bugün size PES 2021 PES Draft'ın tam 10. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önce hatırlıyorsunuz arkadaşlar, Juventus'la Arsenal'e kapıştırmıştık. Bakın bu bölümde başlayacağız arkadaşlar. Daha fazla PES Draft'ın gelmişsiniz arkadaşlar. Bir önceki PES Draft bölümümüzü sağ olsun izleyin arkadaşlar. Kaldığımız yerden maçlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. PES Draft maçlarımıza devam ediyoruz. Bir önceki bölümü gerçekten çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. PES Draft serimiz gerçekten çok beğeniliyor. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Şimdi bu bölümde arkadaşlar ben Manchester United olacağım. Karşı takımda ise arkadaşlar Arsenal olacak. Bu bölümde Manchester United'la Arsenal'ı kapıştıracağım. Bir sonraki bölümde de inşallah başka takımlarla gene oynayacağım. Gene Arsenal'ı seçeceğim ben. Juventus, Napoli alalım. Buradan da Juventus alacağım. Ligden de İngiltere Ligi. Takım seçsek İspanya'dan Barcelona. Evet. Bayern Münih alacağım diğer taraftan da. Takaslı bir tane olsun bu seferlik. Onayla. Şimdi bize en iyi oyuncuları verecek bize. Hadi bakalım. Cristiano Ronaldo. Fernandes'i bu arada bir önceki bölümde de almıştık. O Van Dijk 91 numarayla. Şu oyuncuyu alalım. Maça geçelim hemen. Maçımız başlasın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet.
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
Manchester United'la Arsenal'ı kapıştıracağız.
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
İngiltere Ligi'nde. Hadi bakalım. Lafı fazla uzatmadan başlıyorum arkadaşlar maça.
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
Hadi bakalım.
The scene could not be more beautiful. The pitch looks terrific. The players are ready to get... Lozano!
Ya tam Ya.
And he nearly went all the way.
Arkadaşlar geçmiş olsun atamadık.
He was set on rounding it off in fitting style, but he couldn't make it fit.
Roberto.
Hadi bakalım.
Dendoncker. Davis. Davis goes on a charge down the left. Arthur. Bruno Fernandes. Lozano. Now it's Cavani. He's had a shot!
Ve gol!
Goal!
İşte budur ya.
Manchester United!
İşte budur ya. İşte budur arkadaşlar. İlk golümüzü attık arkadaşlar.
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
Şimdi bir izleyelim.
I really can't say enough as to how good the final ball was.
İlk golümüzü attık.
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
Ve gol. İşte budur.
Arsenal spent this, that's for sure.
Allah.
What can they do now? Tony. Now it's Cavani. Cavani goes for goal!
Cavani. Ve gol.
In it goes!
İşte budur.
2-0!
İşte budur.
And they're already threatening to run riot.
Yine gol attık arkadaşlar. Yine gol attık.
He reverse to shoot, and he duly delivered.
Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
Hadi bakalım.
That's already something to admire, but how about the pass? Just wonderful. Loved it.
Manchester United get themselves a two-goal cushion.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Yine gol atabilecek miyiz? Yine gol atabilecek miyiz?
It's Cavani!
Ve gol! İşte budur ya.
At it again in double quick time.
İşte budur. 3-0.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Gerçekten çok güzel gidiyoruz.
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run. I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Cavani. Cavani benim çok sevdiğim bir oyuncu değil ama
His second of the game, and an eye now for the hat-trick. Manchester United take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
bu videodan sonra yani
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Cavani yani benim çok sevdiğim bir oyuncu değildi ama bu videodan sonra hatta şu anda hayran oldum diyebilirim yani.
I'm not sure they can gather themselves.
He gets past his man.
Tam videodayken. Hadi.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
And what do they try to achieve?
Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about.
Arthur. Arthur plays it forward. Manchester United have it back and they can go again.
Cavani.
Oh, good ball.
Hadi Cavani. Atabileceğim mi?
Cavani!
Gol! İşte budur ya.
And already they're looking to run away with it.
İşte budur. İşte budur. 4-0. 4-0.
Well, that is about as cool as they come.
Cavani attı arkadaşlar. Cavani.
He picked his spot expertly.
Tabii ben soyadıyla telaffuz ediyorum ama yanlış anlamayın.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example. Great contact, and the keeper had...
It's Cristiano Ronaldo! Brought out the best in the keeper.
Yeah, maybe the circumstances are beginning to heap on the pressure because they're trying to force it.
Lozano. Now can he finish?
Ya.
Nelson Semedo. Semedo tries making a foray down the right.
Hadi.
Approaching the half-hour mark. Questions were asked, and he's given the answers. And here's Cristiano Ronaldo. Gets away from his Cristiano Ronaldo!
Ha, topu kurtardım. Ama yemedi ya. Hadi.
He could be Lanzini!
İşte budur. Bir dakika. Ha.
Lozano
Cavani. Cavani'ye geçti bu sefer.
going through.
Pepe. Pepe gol atabilecek mi?
And the shot!
Hayır. Direkten döndü ama. Ama direkten döndü yani. Yani.
Lanzini. Lanzini drives it forward. And no, that is pretty much the end of that.
Heh.
He's picked him out.
Cavani. Ya. Tamam, bu sefer topa yetişemedik.
Too much on it, and it's the keepers.
Ne yapalım ama yani, topa yetişemedik arkadaşlar. O da olmadı.
Roberto. And here's Cristiano Ronaldo.
Daha fazla dediğim gibi arkadaşlar, daha fazla PES Draft gelmesi için like atmayı unutmayın.
Bruno Fernandes very firm in standing his ground there.
Bir de gerçekten çok da izleniyor.
It is a tough full contact contest.
İyi de izleniyor. Kötü de izlenmiyor da bazen ortada izleniyor ama yine de serimiz güzel gidiyor.
No, that's not the ball he wanted.
Bugün günlerden de pazar. Artık pazar günleri de PES Draft gelecek. Minecraft serimiz bittiği için Ay'a da bir yer açtım yani PES Draft için.
Oh, that's nice. He's got away.
Normalde biliyorsunuz salı ve cuma günleri geliyordu ama fakat Minecraft serisini kanalımızda bitirdiğimiz için bir serimiz daha yer açıldı.
Whistle goes for half-time. Well, that flew by. It was breathless stuff. It's been one-way traffic here after the first 45 minutes.
Evet, ikinci yerden devam edelim.
A relentless barrage, and it's set to continue.
Bu arada evet biliyorsunuzdur PES serisi 2021 ile bitti.
Manchester United have been more or less perfect, I would say.
Şimdi sıra FIFA 23'te artık seriyi bitirdi.
Their manager's all smiles, and he's got every reason to be.
FIFA 23'te çıktı bu arada biliyorsunuz.
Manchester United have been nothing short of awesome in the first 45 minutes.
Artık seneye FIFA görmeyeceğiz. Hatta önümüzdeki senede de yani
A truly memorable performance on all counts. And it has to be said, this match has well and truly already won.
seneye de yani yine PES serisi olmayacak. E-futbolla devam edecek.
And the game has already resumed here.
Şimdi seneye artık ilk defa
Clearance very necessary.
FIFA olmayacak. Direkt Football Club olacak.
Lozano.
FC yani. FC serisiyle göreceğiz. FIFA yerine.
Nelson Semedo.
Açıkçası bittiği için de çok üzülüyorum.
It's got through and has a hit!
Ve gol! İşte budur.
Still continuing the onslaught.
İşte budur. Yine Cavani mi? Evet, Cavani atmış gene.
Yeah, and by the looks of it, there may be still more to come.
Tamam, bu videonun sonra benim favorim oldu şu ana kadar.
4 in the game. He is the man.
Cavani hangi o şeydeydi ya?
Manchester United totally rampant here.
Juventus'ta olabilir mi acaba?
It's Cristiano Ronaldo.
Juventus'ta olma ihtimali var gibi.
Ronaldo puts his foot on the... He's tried one!
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, going into that position.
Güzel bir pas oradan.
It's not as if he didn't have people nearby.
Ronaldo gets on the end of it.
Hadi. Ha.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. And it's Davis. Foot in. That a foul? Yes, the referee's given it.
Aa. Ne oldu? Hoppa. Hoppa. Çok iyi ya.
This defence is wary about opposition pace.
Ah. Cavani.
They're just not getting through today.
Gene Cavani mi atacak acaba?
Yeah, they know that if they step up, they're...
Bakalım atabilecek miyiz? Atabilecek miyiz?
It's Cavani!
Ya atamadık.
Oh, almost a sixth.
Geçmiş olsun.
Cavani really drove at the heart of that defence.
Geçmiş olsun, atamadık. Ya
Incisive, quick, but not clinical.
biraz da fazla bastık herhalde. Kaya bastın da. Aslında ama.
Needed a better pass there.
Al. Ya hemen de topumu kapıyorsunuz yani. Böyle bir iş olabilir mi ya? He? Böyle bir iş olabilir mi?
Ball's come loose and the chase is on. Boli.
Lanzini. Ronaldo has been found. And it's Cristiano Ronaldo!
Oo.
And he's kept it out.
Ronaldo'cum hiç yani
That's a great save.
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and let them just try from range.
hayır, karşı takım alacak, biz atmayacağız. Ben de öyle zannettim.
He's had a go! Terrific save.
Well, they're being made to force the issue, but they need to be patient and a little more composed.
Tries to get it forward quickly. And it's Van Aanholt. Van Aanholt. Good ball, it's found it. It's Cristiano Ronaldo! Keeper always had the measure of that.
Hoppa.
And it's Douglas Costa. And here's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo.
Oh, denied at the last.
Cristiano Ronaldo controlled that with such ease. He really ought to have followed it up with a goal.
Lozano. Hadi.
Big chance!
Ya.
Roberto. Douglas Costa gets wrestled off the ball. Good idea, just poorly executed. And here's Douglas Costa. And here's Cristiano Ronaldo.
Hadi.
And it's Roberto. Ball's loose, who's getting there? It's a great ball. Real chance! Cavani.
Hayır. Ya tam da Cavani'ye bir
It's come loose.
That will annoy the manager.
Cavani.
They're making themselves too predictable.
Cavani. Atabileceğim mi? Atabileceğim mi?
He's gone for it!
Ya hayır.
And he's missed it.
Arsenal are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
It's Douglas Costa. Keeps everyone guessing.
Hadi.
And it's played forward. And the whistle's gone, presumably for offside.
Ne oldu? Offside.
Nelson Semedo loses his balance and loses the ball.
Ve maç bitti arkadaşlar.
The referee brings it to a close.
5-0. Manchester United Arsenal ile 5-0 bitirdik.
Manchester United, the winners, a virtuoso display, utterly one-sided.
Gerçekten güzel maçtı.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Manchester United were very impressive here, Peter.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki PES bölümünde görüşmek üzere.
The back line of this team is so strong.
Daha fazla PES gelmesi istiyorsanız bir önceki PES bölümümüzü izleyin.
It proved to be the decisive area.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki PES bölümünde görüşmek üzere.
From us, many thanks.